Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte yeni bir video ile birlikteyiz ve yanımda Selim var.
Arkadaşlar videoya abone olup like atmayı sakın unutmayın. Sakın unutmayın.
Evet arkadaşlar, bugün craft oynuyoruz. Yani craft yapıyoruz, pardon, oynamıyoruz. Minecraft oynuyoruz.
<laughs> Craft diye oyun mu var Ömer? Bu Minecraft.
Ama bence güzel bir oyun olurdu ama. Ama Minecraft'tan çalıntı gibi olur. Bak adı üstünde Minecraft. Craft geçiyor yani. Ne?
Evet. Aa Ömer koyun. İlk önce ben koyunu öldüreceğim. Şu an odundan daha önemli.
Evet, odun topluyoruz.
Ömer sen odun kaz, ben de koyun öldürüyorum.
Tamam. Evet. Bu serinin devamı için
Ben yaratıkları hallediyorum Ömer. Hatta ben bir ben bir tahta kılıç yapacağım Ömer.
tamam.
Onları öldürürüm.
Bu arada e, videonun devamı için like atmayı unutmayın.
Like at.
Evet arkadaşlar, like atın. on like at on like atarsanız serinin devamı daha hızlı gelir. Değil mi Selim?
Arkadaşlar bir de güzel yorumlar atın. Tamam beğeniyorsunuz, abone oluyorsunuz ama e, neresini sevdiniz? Böyle içerik daha çok gelsin mi diye yorum da atmayı sakın unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Yorum da atın.
Tamam, neyse. Zaten bu arada sürümümüzde bir on altı üç arkadaşlar, haberiniz olsun. Hani
Yani burada yaptıklarınızı siz de kendi Minecraft'ınızda yapabilirsiniz.
evet arkadaşlar, zaten fan da yaparız. Hani devam ederse. İnşallah devam eder. Zaten devam eder arkadaşlar, merak etmeyin böyle. Ee,
Ömer bir de şurada maden var.
tamam. Ben bu arada çok belki önce bir ev mi yapsak? Ha, evet ev yapalım bence arkadaşlar.
Ev mi?
Çünkü neden? Ma
Ömer sen yap. Sen yap. Sonra akşamları açlıktan az kalsın ölüyoruz yani. Ben yemeği hallediyorum.
tamam. Çünkü arkadaşlar öbür türlü bir de hızlı da gelişmeyelim bence.
Çünkü yemek olmadan da yaşayamıyoruz.
Çünkü heyecanı kalmaz öbür türlü. Ondan diyorum ben zaten.
Tamam. Tamam. Oo bayağı koyun buldum Ömer. Geceyi atlatırız.
Aynen arkadaşlar. Atlatırız.
Ömer tam da düzlükteyiz ya. Burada hem köy de olur, koyun da olur.
İşte o iyi yanımız.
Burada çok hayvan olur Ömer.
O zaman buraya aynen farm yapılır zaten.
Tam bir yolda.
Buraya şehir bile dikebilirsin. Düşün yani.
Vallahi Ömer kilometrelerce var. Çok güzel yerde doğdum.
Zaten YouTuber'lar zaten buraya arıyor hep. Aslında.
Arkadaşlar bazen arada kötü sesler geliyor olabilir.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar ben hemen gidip geliyorum. Ömer sen bir şey Arkadaşlar ben hemen şurada bir şey buldum. Biraz sesim çıkmayabilir çünkü sessiz olman gerekecek.
Arkadaşlar ee, şimdi devam edelim. Selim gitmek zorunda kaldı. Tabi gelecek. Şimdi arkadaşlar ee, şimdi şöyle evimi yapmaya devam ediyorum. Şu an şöyle gördüğünüz gibi. Bu arada arkadaş
Arkadaşlar geldim. Şu an at öldürüyorum. Arkadaşlar at buldum. Çok iyi. Ömer bayağı at da var burada ya.
bir saniye. Heh tamam. Arkadaşlar nereye girdim?
Elde et Ömer.
Heh tamam. Bu arada arkadaşlar on abone olmuşuz bu arada. Selim onu ben fark ettim. Evet, on abone özel video. Aslında bu on abone özel bir video olsun bence. Başlangıç olsun değil mi?
Olur.
Bence bu daha iyi olur. Bu arada e, abone olanlara da teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Evet. Bak ama odunlarımı bitirdim. Manyak gibi odun bitirdik arkadaşlar. Bence o kadar oduna... E...
Ömer şu an beş tane deri buldum bile.
Oo.
Ömer bayağı... Dur koyunlar nerede ya? Ömer şu an bende beş tane yün var. Bir tane daha buldum mu yatak yapabiliyoruz iki tane.
Evet arkadaşlar.
Bir tane daha koyun ya, bir tane. Buldum. Of, koyunlar buldum, inek buldum. Bir sürü Ömer. Bir tane dedim ya. Ya tam da kılıcım kırıldı koyunu öldürürken ama öldürdüm. Oh.
Arkadaşlar bu arada ben şöyle düşünüyorum. Yani zaten on beş gün tatil. Yani şu an aralarında sınav olduğu için arkadaşlar çok video yükleyemiyorum. Zamanım olmuyor. Değil mi? Ya Selim'in zamanı oluyor.
Evet arkadaşlar.
Ben zaman bulamıyorum ama
Arkadaşlar benim de kanal biraz sıkıntılı şu an. Onun sorunlarını halletmeye çalışıyorum. O yüzden şu an video çekemiyorum.
evet arkadaşlar, Selim Gullep diye bir kanalı vardı Selim'in eski. Aslında eski kanal demeyelim, video yükleyemiyor.
Ben...
Video yükleyemiyor şu an. Biraz birkaç bir sürü sıkıntısı var kanalın. Onu da düzeltir yakında.
Hayır. Hayır Ömer, ben yeni kurdum kanalı diyorum.
He, ne zaman kurdun? Ben ben farkında değilim.
Hayır Ömer, eski kanaldaki sıkıntı onda da var da. Şu an ses gelmiyor arkadaşlar, video çektim ben onu halletmeye çalışıyorum. Yoksa ben de bayağı video çekeceğim Ömer'le arkadaşlar.
Ha hallet. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de benim kanalımın ismini Ömer yapabilirse açıklama kısmına koyabilir.
Herhalde Minecraft ustası koyman lazım bunu.
Minecraft ustası evet öyle.
He tamam. Arkadaşlar çünkü bir arkadaşım yazmıştı herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam. Ondan dolayı dedim.
Ömer o arkadaşımın sen olmayasın.
Yok canım niye?
Çünkü baktım orada senin annenin fotoğrafı vardı yani.
Ya insan çift yaratılmış biliyor muydun yani?
Ne?
Çift yaratılmış biliyor muydun? Ya bazen benzerlik oluyor.
Duyamadım.
Yani insanlar aynı da benzer yaratılmış mantık olarak diyorum. Çünkü bak mesela Ömer Faruk Demirci bir sürü isim var. Benim ismimi kullanan var. Yani araştırabilirsin istiyorsan.
Hı.
E, bana da benzeyen o bana da benzeyen olur yani.
Evet biliyorum.
Mantık olarak.
Ama aynı.
Ya benzetebiliyor insanlar.
Gerçekten sen atmadın Ömer değil mi onu?
Yok canım.
Ömer Creeper gördüm.
Sen herhalde bir bana benzetmişsindir.
Evet patlattım. Ömer şu an eve doğru geliyor olabildiğince hızlı.
Hızlı gel zaten.
Okçular da var arkamda. Ömer on tane yünüm var.
Ben seni gördüm. Eyvah eyvah. Ben duvar bile dikmedim şu an.
Ben
Sen niye buraya geliyorsun? Ben duvar bile dikemedim zaten.
olsun yine de bir şey kalkan. Ömer ben de bir yatakları yapayım şuraya.
Tamam. Arkadaşlar bu arada ben bir bakayım. He daha varmış.
Ömer sence kask mı yapayım, ayaklık mı?
Bilmiyorum.
Ayakkabı mı yani?
Bilmiyorum ki istediğini yap.
Ee, deri bot yapacağım ya. Hem daha fazla, daha az istiyor.
Evet arkadaş.
Hatta şurada, bakın şurada sarı boya var, çok güzel olur bunu.
Şöyle. İnşallah bizim sesimiz iyi geliyordur ya. Bilmiyorum ama güzel geliyordu.
İnşallah.
Ama bir kere benimki güzel geliyordu arkadaşlar. Deneme yaptık da önceden.
Evet arkadaşlar siz bilmiyorsunuz ama biz aslında her videomuzda çok uğraşıyoruz.
Seninkini bilmiyorum ama. Evet arkadaşlar lütfen. Aha. Aha tamam tamam altın zannettim arkadaşlar. Bu da benziyor ki. <laughs> Benzettim. Uzaktan altın zannettim ama
Eyvah. Zombi geliyor, öldürüyorum ben onu.
hemen hemen hemen. Les. Arkadaşlar şimdilik ev biraz kötü.
Öldürdüm.
Ama sonra hemen düzenleyeceğim zaten.
Ömer taşın var mı? Taşın var mı Ömer?
Yok. E ben daha maden kazmadık ki eve uğraşıyordum sabahtan beri.
Ya.
Allah.
Çiğ de bütün etler. on üç tane domuz eti var. on beş tane de koyun eti.
Keşke deseydin yapardım da işte sen de dedin ya eve yap diye. Ben güzel.
Ömer ben evi koruyorum şu an.
Tamam evi patlatma sakın. Creeper var ya herhalde gördüğüm kadarıyla.
Ya iskeletler çok.
Sabah olsun gel. Selim gel bence yatalım, bu, bu gidişte olmayacak. Gel gel gel, yat yat hızlı.
Ömer çabuk koş koş.
Koş. Ölürler yani her türlü. Evet.
Ömer iskeletleri çabuk gidip bir kere de olsa vur. O sayede biz öldürdük sayıyor oyun ve eşya düşürüyor. Ömer şunlar. Üç kalbim var. Ömer bir kalbim.
Öl öl, bir şey olmaz. Hayır. Aha öldürdüm. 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 Aa! Tamam devam devam devam. Aa, kaçıyorum ben. Kaçıyorum. Arkadaşlar konuşmayı bile unutabiliyorsunuz yani.
Arkadaşlar bir de çok kötü, sesim çok güzel gelmiyor da olabilir.
İnşallah güzel gidiyordur. İnşallah.
Evet. İnşallah. Ömer ben şu an somon dağarcık öldürüyorum. Ömer bir de sen evi tamamlayıp maden yap. Ömer! Somon öldür. Bak somon balığı öldürdüm tamam mı? İçinden kemik tozu çıktı.
Oo, kemik tozu. Çok iş, aslında işimize yarar mı?
Demek ki bunlar çöp yemiş Ömer. Çöp yemiş bu balıklar.
Evet arkadaşlar bu arada kamu sportu yaparak lütfen denizlerimize, çevremize çöp atmayın. Neyse tamam, hemen konuyu bölüyorum. Kamu sportu çok uzatıyorum yani. Devlet yapsın kamu sporu.
Ömer bu arada kaç dakika olmuş?
Arkadaşlar bakayım. Çok değil canım ya. Biraz daha uzatabiliriz. Ama su... Arkadaşlar siz görüyor musunuz bilmiyorum da ben bakıyorum. Zaten birazdan kapatırız tahminen. İkinci bölümü çekeceğiz. Şimdilik arkadaşlar seriler biraz kısa olur ama sonradan arkadaşlar çoğaltırız bayağı serileri.
Ömer bu arada ben de bir maden yapacağım. Yemeğimiz bayağı var. Burada Ömer yarım kalbim. Dur bir yemek yiyeyim, bir tane çiğ domuz pirzolası. Ömer sen de aç mısın?
Evet açım canım. Ka
Evet tamam. Ah şuraya açtım.
Bu arada bir şey so söyleyeceğim. Sen de odun kassana kanka. Sen de balta var ya.
Tamam. Ama ondan önce bir, ma bir maden yap.
Sen biraz...
İki dakika taş toplayayım ya. Açlıktan ölüyorum neredeyse Ömer. Ya, yarım kalbim var ve dört buçuk açlık varım şu an. Çok az. Çabuk olmalım.
Bu arada arkadaşlar Minecraft hariç
Ömer bir tane kazma verebilir misin bana?
ee, kazma mı?
Arkadaşlar Arkadaşlar ben şu an bir şey yapıyorum.
Kazmam yok ki.
Hı hı, şöyle yaparsak. Şöyle yaparsak da oluyor. Evet, Oldu. Hiçbir şey yapmadım. Yapar gibi yaptım bir tek.
Trollcü Selim.
Yaptığım tek şey bir şey yapar gibi yaptım.
Arkadaşlar bu arada ben zaten Minecraft hariç videolar da çekeceğim. Haberiniz olsun. İlla
Arkadaşlar normalde biz bir Roblox videosu çekiyorduk ama e, başka bir kanal kullandığımız için tam olmadı.
nasıl yani anlamadım. Ben bile anlamadım arkadaşlar. Bir daha anlatsana.
Ömer dün bir tane video çektik ama videoda bir sıkıntı vardı, hatırladın mı?
Evet arkadaşlar biraz mikrofon herhangi bir sorun neyse anlatmayayım. Ama ben zaten tek başıma çekeceğim arkadaşlar. Tek başıma da video gelecek. İlla Selim'le gelecek diye bir şey yok.
Ama çoğunlukla benimle gelecek arkadaşlar. Yani büyük ihtimal. Ömer bir de bence bir tarlada yapsak fena olmaz gibi.
Tarla yapsak fena olmaz da.
Çünkü yani hayvanlar gitgide azalıyor. Bir çiftlik de yaparız. Bayağı iyi gelişiriz Ömer. Ömer burada hep büyük ağaç var ya. Bunları toplamak çok zor oluyor.
Arkadaşlar şşt, Selim.
Efendim.
Videonun sonuna verelim gel. İkinci bölümde devam ederiz.
Tamam dur şu onları da topladım.
Arkadaşlar bu arada görüşürüz arkadaşlar. Evin tamamını tahminen ikinci bölüm yaparız zaten her şeyi. O zaman arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.